Ripple ve SEC davasında uzlaşma bekleniyor. İlayda Peker'in yazısı için coin-türk.com'a bakıyoruz. 18.30 itibariyle bir yazı. Ripple'ın SEC ile olan davaları ve süreçleri devamlı gündem tarafından takip ediliyor. Bizler tarafından takip ediliyor. Eski bir SEC avukatı davanın erken aşamada çözülme ihtimalinin yüksek olduğunu belirtmiş. Önceki kararı doğrular nitelikte açıklamalarda bulunan hakim Analisa Torres'in kararının ardından Trump yönetimi ve SEC Başkanı Paul Atkins'in XRP davasında temyiz yoluna gitmemeyi tercih edebileceği öne sürülüyor imiş. Eski SEC avukatı Ripple SEC davasında anlaşma muhtemel diye de bir alt başlık var. Pro XRP avukatı XRP davası zaman çizelgesini tahmin ediyor diye de bir alt başlık. CoinGape Media tarafından ilk kez bildirildiği gibi avukat Jeremy Hogan Ripple SEC davasının Nisan veya Mayıs aylarında sona erebileceğini öngörüyormuş. Hogan kararın o tarihlerden önce gelmeyebileceğini çünkü raporların, notların ve gerekli SEC raporlarının zaman aldığını belirtmiş. Zamanlama zor, belki Nisan veya Mayıs diye zannedersem bir yorum yapmış. Haberin detayı da var. Ripple haberi ve SEC haberi gündemden düşmüyor. Belki her hafta bu haberi de sizlerle farklı bir şekilde gündeme ilişkin gelişmeleri paylaşıyoruz. Coin-türk.com'a baktık İlayda Peker'in yazısına.